Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, sınav yaklaşıyor arkadaşlar. Artık son günlerimize girdik. Sizler de yavaş yavaş yükünüzü azaltmaya başladınız biliyorum. Şimdi öncelikle iki tane olasılık durumumuz olacak. Ya sınavımız iyi geçecek ya da kötü geçecek. Yani ya istediğimiz gibi geçecek ya da istemediğimiz gibi geçecek. Bunu biliyoruz. Şimdi bununla ilgili çok soru soruyorsunuz. Ya hocam işte ya sınav kötü geçerse diyorsunuz. Allah aşkına arkadaşlar, sınav kötü geçebilir mi? Ya siz yenilmezler sınıfısınız. Siz yenilmezsiniz. Geçebilir mi? Yani geçme <laughs> ihtimali de olabilir tabii ki. Ama şunları, bu süreçte bunları düşünmenin bir mantığı yok arkadaşlar. Bu size zarar verecektir. Biz şunu yapacağız. Bak, düşüncemiz şu olması gerekiyor. Ya kardeşim ben elimden geleni yaptım. İşte gerektiği kadar soru çözdüm. İşte şunu yap dediler yaptım. Bunu yap dediler yaptım. Plan oluşturdum yaptım. Gerçekleştirdim. Şu soruları çözdüm. Örnek soruları çözdüm. Çıkmış soruları çözdüm. Tamam. Görevini yerine getirmişsindir. E, o zaman biz şunu düşüneceğiz. Ya ben görevimi yerine getirdim ve şunu da bilmemiz gerekiyor. Bakın biz iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi öğrencileri için çalışmalar yaptık. Birçok şey biliyoruz. O yüzden L G S için arkadaşlar şu düşünce size zarar verecektir. Olumsuz düşünme. Olumsuz düşündükçe hataya gideceksindir. Lütfen olumsuz düşünceleri kafamızdan atıyoruz. Biraz rahatlamaya çalışalım. Şimdi ben diyorum yani iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi öğrencilerinden biliyoruz diyoruz ya. Arkadaşlar birçoğu bu şekilde düşüne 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 <laughs> evet, yani bu kadar düşünmenin bir anlamı yok. O kadar çok strese bakıyoruz okulda ve çocuklar böyle elleri ayakları titriyor. İşte bu düşünme, bu olumsuzluklar seni böyle heyecanlandırır. Biraz rahat olmaya çalışın. Evet, kötü geçme durumu var mı? Tabii ki de var. Olabilir. Ne bileyim, o anki psikolojik durumun olabilir. O an kaf başın ağrıyor olabilir, karnın ağrıyor olabilir. Belki ailesel bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Belki bir hastan vardır. Belki kafanda bir böyle seni etkileyen bir durum vardır. Olabilir mi? Onların hepsi etkendir. Etkileyebilir tabii ki. Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Yani biz sizin için tabii ki de devam edeceğiz çalışmalarımıza. L G S'den sonraki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tercihler boyunca yanınızda olacağız. O yönde de canınızı sıkmayın. Çünkü çok soruyorsunuz. Hocam işte tercihlerle beraber tercihleri nasıl yapmamız gerekiyor? İşte orada yardımcı olacak mısınız diye çok soruyorsunuz. Tabii ki yardımcı olacağız. E dokuza geçecekseniz dokuzda da yanınızda olacağız. O yönden hiç canınızı sıkmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, sınavın kötü geçme ihtimali var. Kötü geçerse ne olur? Onu konuşalım. Şimdi biz en başta bir hedef koyduk. Dedik ki evet, bizim hedefimiz, bu senelik hedefimiz L G S'den iyi bir puan alabilmek. Evet, bu bizim için bir hedefti. Doğrudur. Hedefimizi gerçekleştirmeme durumu olabilir mi? Olabilir tabii ki. Ama biz eğer o hedefi gerçekleştirmediğimizde o zaman o anda şunu dersek, ya ben artık hedefimi gerçekleştiremiyorum, ya işte ben yapamıyorum, olmayacak deyip orada her zaman kalırsın. Normal bir liseye gitsen de hep orada kalırsın. Yani e, biz şunu istiyoruz. Ben sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Biz evet L G S'den belki kötü almış olabiliriz ama arkadaşlar normal liselerden üniversite, iyi üniversiteye gidenler, iyi meslek edinenler, yani durumu iyi olanlar yok mu?
Kesinlikle var. Kendini geliştiren, donanımsal hale getiren yok mu? Kesinlikle var. Adam meslek lisesi okulup, okuyup hemşirelik kazanabiliyor. İyi bir üniversitede hemşirelik kazanabiliyor. İyi bir mühendis olabiliyor. Doktor bile olabiliyor. Yapabiliyor. Ama bu iş onda bitiyor, kendisinde bitiyor. O yüzden diyoruz ya, aslında L G S bizim için bir hedefti. O hedefi gerçekleştirdiysen eğer önüne devam edeceksin. Gerçekleştiremediysen gene devam edeceksin. Düştün mü? Kalkmayı bilmek zorundasın. Bazı insanların bazı işleri daha böyle kolay oluyor. Yani daha böyle e, iyi gidiyor yani. İyi diyeyim, rast gidiyor diyelim. Bazıları da zorla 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 gidiyor. Mesela benim işim de öyle diyebiliriz. Yani birazcık, yani daha fazla çalışmam gerekiyor benim mesela. Bir şeyler elde edebilmek için çok sabretmem gerekiyor. Onu çok iyi biliyorum. Mesela bazı insanlarda da öyle. Evet, L G S'den belki bir sıkıntı oldu, bir sorun oldu. Evet, düşük almış olabilirsin. Ama biz önümüze bakmak zorundayız. Emeklerinin boşa gittiğini kesinlikle düşünme. O emeklerin sonucu belki de o istediğin üniversite sınavında gelecek. Bunları zaten L G S'den sonra hepsini tek tek konuşacağız. Zaten bunların hepsini değerlendireceğiz. Ama siz lütfen ama lütfen sınava girmeden bu düşünceleri arkadaşlar bir kenara atın Allah aşkına. Yani bu size zarar verecektir. Ya biz elimizden geleni yaptık, koşturduk, çalıştık ve gayret ettik. Buraya kadar geldik. Sonuna kadar geldik. Bundan sonraki süreçte olağana bırakman gerekiyor. Rahat olacaksın, gireceksin sınava, yapabildiklerini yapacaksın, yapamadıkların kalacaktır. Sonucun açıklandığında değerlendireceğiz. Diyeceğiz ki işte senin sonucun budur. Nereye gidebilirsin? İşte sana yakın okul olabilir veya istediğin işte e, herhangi bir şey olabilir. Oraya tercih yaparız ve orada hangisi nasip olacaksa oraya gideceksindir. Orada devam edeceksindir. İnan şöyle söyleyeyim, bazı yani sınavsız alan bazı okullar çok iyi mesela. Ya, ya her yerde vardır yani, her şehirde birer tane vardır. Onları analiz edeceksin. Diğer okullarda da okuyabilir misiniz? Tabii ki okuyabilirsiniz. Yani illa fen lisesi kazanacaksın, illa nitelikli lise kazanacaksın diye bir durum zaten yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi lise, iyi bir lise sizi tabii ki bir sıfır önde, hatta iki sıfır, üç sıfır önde başlatır. Neden? Daha iyi arkadaş ortamı olabilir. Daha iyi öğretmenlerle karşılaşabilirsiniz. Daha iyi imkanlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden bu yönde iki sıfır, üç sıfır önde başlayabilirsin. Evet, aşağı kısımda yani kötü geçti ve normal bir liseye gittin. Burada da sen kendi kapasitenin üstüne çıkarak, biraz daha kendini zorlayarak, biraz daha altyapını oluşturarak, biraz daha hatalarından ders alarak üst seviyeye zaten çıkabileceksindir. Yani şunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hocam L G S'den kötü aldım veya kötü geçti, her şey bitti. Hayır arkadaşlar, aslında her şey daha yeni başlıyor. Anlaştık mı? Ya ben dışarıda görüyorum, sizler de görüyorsunuzdur. Allah aşkına o kadar zor durumda o insanlar var ki, çocukları görüyorum, çöp toplayan çocuklar var.
İşte belki onlar da okumak isteyen, yani belki demeyeyim de kesinlikle okumak isteyenler vardır. Bir tane video izlemiştim arkadaşlar. Ee, bulabilirsem atabilirim. Şu köşeye bir yere koyabilirim. İşte okulda çocuklar böyle bahçesinde zil çalmış, e, ne bileyim böyle çok güzel koşturuyorlar, birbirleriyle oynuyorlar, çok heyecanlılar. Dışarıdan bir tane çocuk, e, çöp toplayan bir çocuk orayı izliyor mesela. Çok böyle dikkatli izliyor. Evet, belki de o da orada olmak isterdi yani. O yüzden biz şunu düşüneceğiz. Biz elimizden geleni yaptık. İçimiz rahat. Ondan sonrasını zaten bırakacaksın. Olursa olur, olmazsa da olmaz. Çok fazla kafanızda çok fazla dert etmeyin şunu ya. Hayat devam ediyor. Allah aşkına bütün her şeyiniz bu L G S mi? Allah aşkına ben bakıyorum birçok böyle ünlü olan adamlar var. Ya hangisi, hangi biri çok iyi liseden mezun olmuş? Yok. Değil yani. O yüzden biz umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Biz çalışmamıza devam edeceğiz. Kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Hiç ama hiç, sakın ama sakın e, pes etmiyoruz arkadaşlar. L G S sınavı nasıl geçerse geçsin hiç önemli değil. İşte ileriki zamanlarda bizler zaten bu hatalarımıza e, bakacağız. Bu hatalarımızdan ders alacağız ve kendimizi o yönde geliştireceğiz. Unutmayın arkadaşlar, hata yapmadan başarılı olamazsınız. Çünkü hata yaptığın o yolu öğrenirsin. Ve o yoldan da bir daha gitmezsin. Doğru yola, hata yapa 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 doğru yolu bulabilirsin arkadaşlar. Zaten başarılı olan insanların hikayesine baktığımızda birçoğu ya iflas etmiş ya çok başarısız olmuşlar. İşte ne bileyim büyük sıkıntılar çekenler olmuş ama sonrasında zirveye oturmuşlar. Neden? Adam hiç pes etmemiş aslında. Koşturmuş, hayallerinin peşinden gitmiş, hedeflerinin peşinden gitmiş. Yani şimdi herkesin hayali tıp okumak değil, doktor olmak değil ki. Biri belki güzel bir elektronikçi olmak ister, tekniker olmak ister belki. Biri belki ne bileyim iyi bir bilgisayar donanımcısı olmak ister. Biri polis olmak ister, biri subay olmak ister. Ne bileyim biri işte <clears throat> manav olmak ister, ticaret yapmak ister. Bunların hepsi sizin arkadaşlar düşünceleriniz olacaktır. Sen ne düşünüyorsun, ne hedefliyorsun? Manav mı olmak istiyorsun, doktor mu olmak istiyorsun, mühendis mi olmak istiyorsun, polis mi, avukat mı, ne olmak istiyorsun? Bunu sen belirliyorsun, kendini o yönde geliştirmeye çalışıyorsun. Hatalar yapabiliriz. Bizim gözümüzde hiçbir şekilde değişiklik olmayacaktır. Sen istersen beş yüz al, tabii ki yani beş yüz alırsan <laughs> seviniriz, çok mutlu olur senin için. Ama üç yüz de alsan, iki yüz elli de alsan, ne alırsan al bizim için hiç önemli değil. Aileniz için de çok önemli olmayacaktır. Çünkü şunu diyeceğiz. Bu çocuk Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet elinden geleni yaptı, koşturdu, gayret etti. Bizim için önemli olan da buydu zaten. Ne olursa olsun bizim için değerlisiniz, çok önemlisiniz. Biz sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Sizler de arkadaşlar canınızı sıkmadan rahat bir şekilde şu sınava girin. Bir atlatın, bir oh be çok şükür deyin. Yani bir kurtulun. Ondan sonra gene zaten konuşacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi benim için çok önemlisiniz. Çok değerlisiniz. Biz sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Gene sorularınız varsa yazın, yorum kısmına kesinlikle bekliyorum. Çünkü yorumlarınıza bakıyorum. İşte ihtiyaçlarınız nelerdir, sorularınız nelerdir, onları cevaplamaya çalışıyorum. E bunları da sizler de yazarsanız güzel olur. Çıkmadan da bir tanecik like atarsanız arkadaşlar bizi de tabii ki sevindirirsiniz. Biz sizleri gerçekten çok seviyoruz. Bizim için gerçekten önemlisiniz. Herkes verdiği emeğin karşılığını alacaktır arkadaşlar. beş yüz puan alan beş yüz puanlık emek vermiştir. dört yüz elli puan alan dört yüz elli puanlık emek vermiştir. üç yüz elli puan, üç yüz elli puan alan üç yüz elli puanlık emek vermiştir. Tabii ki bazı istisnalar sıkıntı olabiliyor. Adam belki çok çalıştı, çok emek verdi ama o anki durumu oldu. Bir gün bir sıkıntısı oldu, bir sorunu oldu. E belki orada başarısız olabilir. O durumda olanlar olacak mı? Maalesef olacaktır. O yüzden biz yine canımızı sıkmıyoruz. Bizim hedefimiz L G S'ye girmek, elimizden geldiğince o soruları çözebilmek. Ondan sonrasını zaten bırakıyoruz. Zamana bırakacağız. Evet, bir türlü vedalaşamıyorum. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri gerçekten canı gönülden seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.